Cümleten merhaba arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Hoş geldiniz kanalıma. Değerli takipçilerim, İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin. Dert verip derman aratmasın. Bizleri sorarsanız da arkadaşlar iyiyik. Ee, ahırneyi gördüm geldim ben. Kahvaltı hazırladım, yaptık. Onlar işe gitti arkadaşlar. Ben de şöyle bir bulaşığımı yıkayayım dedim. Makinem boşalacak. Onu da birazdan boşaltacağım. Akşam çalıştırdıydım. Bunu da şunu da elimde yıkayayım. Boşaltmadan dedim. Ondan sonra da biber toplayacağım. Evlerimi süpüreyim arkadaşlar. Biliyorsunuz Ayşe olmayınca hepsi bana kalınca da burayı bitirmeyince de inemiyorum aşağı. Şöyle bugün de elimde yıkayayım dedim arkadaşlar. Sizler ne yaptınız? Sizler ne iş görüyorsunuz? Bizler de vallahi işler daha sıkı arkadaşlar. Ekmekler, biberler, salçalar, kış hazırlıkları bitmedi. Sizler bitirdiniz mi? Bugün de elimde yıkayayım dedim. Sıcak su var zaten. Hem de makine boşalacak oldu mu? Biraz makineyi ben zorluyorum boşaltmaya ama yine de mecbur boşaltacağız. Şöyle biraz turşu vardı şunda, onu şey ettim, döktüm. Kavanoza aldım. Kalanını patlağını yıkayayım. Şu arıtıcıyı da bir sokmadılar. Zaten içmeye yok. Ekmeklerden mi neden olduk? Sulardan mı içtiğimiz soğuk su mu içtik? Bayağı nefesim daralıyor arkadaşlar. Midem şişik, üç gündür hiç inmiyor. Kapının şurubunda yürüyorum ama önceden yapmadığımızdan mı bayağı bir şişme şişme oldu. Nefes daralıyor. Ya da dumandan neyim? Zaten astım olduğundan bir bazlamalık yoğurayım dedim. Geri onda bugün erindim. Dedim iki üç gün bir hamuruna uğraşmayalım dedim arkadaşlar. Gayrı bakayım da yarın bir gün birazcık bazlama edeyim yine.
Kahvaltımıza ne? Havalar soğudu gayrı yavaş yavaş. Daha zoba neydi kurmazdık herhalde. Ha iyice soğarsa mecbur kuracağım. Ne bileyim sıcaklar artıyor diyorlar geri bir. Turşunun patlağına da domestos döktüydüm. Şeylerini çıkarsın bu oğlunu diye. Buradan da hepinize ayrı ayrı selamlar olsun. Değerli takipçilerim, yeni gelenlerimize de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma. Arkadaşlar bayağı bir beş on gündür fazla bir cevap veremiyorum yorumlarınıza. Kusura bakmayın. Yani işler sıkı oluyor. Akşamdan da yoruluyorum, hemen uykum geliyor. Bir akşamdan zaten en çok akşam verirdim. Ona da şimdi böyle olunca da yoruluyor. Bir başka da kanalıma girip cevap veren olmuyor benim. O yüzden cevap da veremiyorum bak. Yani yine bir yazabilirsem yazıyorum yine bir iki. Neyse arkadaşlar ben yıkayayım. Ben yıkadım arkadaşlar. Bir de bohçamı getirdim. Serdim, üstüne de durulayım.
Böyle ben bitirdim. Bir de ocağımı bir diğer sileyim, sildim bir. Kuru şey diyeyim bir de. Hemen şey sıçrıyor. Bir şey yaparken illa sıçrıyor. Şeylerini yıkadım da. Şunlarını. Dün çıktım sildim arkadaşlar şu tepelerine de. Yine de şuralarına bir diğer şey diyeyim. Yağlarını, şeylerini. El değdikçe geri leke oluyor. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba. Arkadaşlar ben yine işimi bitirdim. Şöyle de biberlerimden toplayayım. Kar taşkınlarından. Daha hiç toplamadım. Biraz bir kızarsın şöyle.
Sizler ne yaptınız? Vallahi ben daha önce bitirdim. Bir ahırı gördüm. Evin işini bitirdim. Ondan sonra daha yeni geçebildim. Bu arada öğlen de okundu. Ben geçene kadar. Biraz toplayayım. Şöyle dama dökeyim. Kızarsın. Bir türlü kızarmadı. Kızarsaydı bir yandan toplanırdı, bir yandan döllerdi. Kızarmayınca da gelermeyince de toplayamadık. İnşallah şöyle boyu kalksaydı iyi döllerdi. Yine arkadaşlar. Bilim ağrıyor ki toplayamıyorum. Emine geleceğimiş. Azıcık sonra da ona mı topladım işte. O da bilim ağrıyor diyor. Kazadan belli. Sırtım ağrıyor diyor.
Şöyle kızarsa toplansa daha iyi olur da. İşte kızarana kadar da bayağı bir geçecek. En iyisi mi biraz çulun altında kızarsın. Vay, Arnavut biber de büyümüş. Ben kaç gündür geçmem bahçeye. üç dört gündür geçmiyor. Havalar ne iyice susamış. Ekmeğe gidiyor. Ekmekten gelince de yorgun yok. Hiç geçmiyor. <laughs> Hayırdır inşallah. Bazı biberler de kuruyor neyse şuna. Allah'ım. Bunlar da karabiber gibi. Nasılmış ne bileyim rengi? Değişiymiş.
Bazısı da kopuveriyor. Ne yapayım arkadaşlar, ancak bu kadar çekebiliyorum. Yanında kımıldadan olmayınca bir yere sabitliyorum mecbur. Böyle çekiliyor. Allah razı olsun, izleyip destek oluyorsunuz. Ben bu kovamı boşaltayım. Bu kadar topladım değerli takipçilerim. Bitti. İki kova daha da var da yoruldum arkadaşlar. Şöyle. Şurada da roka ekili, e, turp ekili. Marul ekme, ektik bitmemiş hiç. Roka ne bitmiş. Marul hiç bitmemiş. Şöyle de Arnavut biberimiz de toplanacak da yoruldum. Arkadaşlar. Onu da sonra neyi toplayayım gayrı. Yarın neyi. Daha şuralarda var bir iki kova daha gelir herhalde. Onu da yarın neyi toplayayım, yoruldum. Arkadaşlar. Şurada da biber sulanıyor. Bir ona bakayım. beş altı yeşil fasulye görünüyor. Onlar da inşallah yarın toplarız. Şuralarda yeşil fasulyeler de. Zaten cızıya ektim bu sene ya. İşte misire sarılınca da misilleri biçemedik. Hayvanlar yiyordu misilleri. Şöyle var fasulye de beş altı görünüyor. üç dört gündür girmedim ya, dürlemiş biraz.
Bunlar da gayrı bir yarın sabahına neyi toplayayım. beş altı da bizim, biraz da bizim bacı verdiydi. O da duruyor evde. Şöyle iki üç bunlarda da var. Bir pişirim. Bunları toplayayım. Onlarla yarın da dolaba vakit bulursam korum. Bir akşamdan ne şey diyeyim de ayıtlayayım. Ondan sonra da koyabilirsek koruk. Arkadaşlarım. Bugünkü videomuza da son verelim arkadaşlar. İnşallah bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar, hayırlı günleriniz olsun.